Şimdi burada iş adamı olan arkadaş, iş yeri olan arkadaşlarımıza konuşalım. Ne konuşacağız? Bakın, her şeyde bir gri nokta vardır. Hiçbir şey black and white değildir. Bu elektrik faturalarında da öyle, gaz faturalarında da öyle. Şimdi bu işin nasıl denir? Yaramazlığın desek olmaz. Boşluklarını bilen arkadaşlarımız var. Şimdi bu arkadaşlar bayağı büyük oranlarda elektrik ve gaz faturalarında indirim yapabiliyorlar. Kontratınızın olması, dilinizin iyi olması bilmem ne değil. Yani minimum %30 civarında bir indirim sağlayabiliyorlar size. Şu anda ödediğinizden. Eğer düzgün fatura ödüyorsunuz. Ama faturanızın da aylık en aşağı 400-500 pound civarında olması lazım. Zaten yani hiçbir iş yerinde 400-500 pound'dan aşağı değil. Öyle şeyde düşünmeyin yalnız. Hani elektrik sayacınızda oynayacağız bilmem ne. Yok öyle şeyler. Tamam mı? Öyle hilekarlıklar yok. Ama gri noktaları var. Gri noktaları olan bir çalışma bu. Açık konuşalım. Maxwell diye bir elektrik gaz şirketi var. Onunla çalışıyorsanız mümkün değil. Ama onun dışında British Gaz'mış, E.ON'muş, Scottish Power'mış, hangisiyle çalışırsanız çalışın. Burada arkadaşlar yardım edebildiklerini söylüyorlar ve faturanızı %30 düşürebildiklerini söylüyorlar. Çok böyle şey değil. İstiyorsanız kontak kurun, bir özelden mesaj atın. Ben sizlerle konuşmalarını sağlayayım. Ama bunu bilin, bu hani böyle çok bizim alıştığımız türde bir şey değil. Yani normal prosedür değil buradakiler. Ama hangi şirkette olduğunuzu fark etmeden sizin faturanızı bir %30, hatta bazen bazı yerlerde, bazı noktalarda %40'a kadar daha düşürebildiklerini biliyoruz. Kullanan çok arkadaşımız oldu. Kullanmak istiyorsanız, ilgileniyorsanız bir mesaj atın. Gerekli arkadaşlar sizlerle kontak kursunlar. İngilizce konuşmanız şart. Çünkü Türkçe konuşan yok oralarında. Tamam. Yani iş yeri olan arkadaşlar için konuşuyorum ve aylık en aşağı 500 pound fatura ödeyen elektrik ve gazda fatura ödeyen arkadaşlar için konuşuyoruz. İş yerleri için bunu yapabiliyoruz. Evlerde de mümkün ama evde de 500 pound ödeyen kaç kişi vardır onu bilmiyorum. Tamam. İyi bakın kendinize. İşleriniz bereketli olsun. Yani büyük şirketlerin o kadar çok büyük para kazanmalarına gerek yok. Biraz sizin cebinize kalmasında bence fayda var. Neyse, karar sizin, uygulama sizin. Sağlıcakla kalın.